Hocam bugün e, Marmaris'te Fethiye'de beş nokta üç büyüklüğünde bir deprem oldu.
Allah Allah, Allah Allah.
Herhangi bir can...
İlla Mehdi diyor yer.
Evet. Maşallah.
İlla Mehdi diyor. Durmam diyor.
Maşallah hocam.
İlla ki Mehdi'yi bağrıma basacağım diyor. Yer huzursuz. Yer gök, her yer sallanıyor. Dünya tarihinde yok. Dünya tarihinde yok. Çok büyük bir mucize. Resulullah'ın bu mucizesini saklıyor yobaz takımı. Ötleri kopuyor Mehdi çıkacak diye. Alenen görünen bir mucize. Kendi şeyhlerine yönelik bir şey olsaydı bu yeri göğü birbirine katarlardı. Ağızlarını dahi almıyorlar. Hiçbir şekilde konuşmuyorlar. Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin büyük mucizelerinden bir tanesi. iki bin yılından sonra dünya tarihinde görülmemiş şekilde depremler sıklaştı. Hem ne sıklaşma? Kaç kat birden? Bir kat, iki kat, üç kat, dört kat değil. on beş yirmi kat birden. O çizelgeyi yayınlıyoruz, görüyorsunuz. Yer haberlerini söylüyor. O gün yer haberlerini söyler diyor ayette. Mehdi istiyor. Başka bir şey istediği yok. İttihat İslam istiyorum diyor yer. Kur'an istiyorum diyor. Bana İttihat İslam verin. Mehdi'yi verin. İsa Mesih'i verin. Ben de durayım diyor. Yoksa titreyeceğim böyle diyor. Mehdi'yi teslim ettim mi yere? Anında sükût bulur. Mehdi elini yere sürsün şöyle dünyaya. Durur. Ama Mehdilik hasebiyle, Müslümanların lideri hasebiyle. Ey yer dur derse Allah'ın izniyle durur.
İnşallah.
Ben geldim dese durur inşallah. Ben geldim, gel Müslümanlar beni seviyor. Eğer beni ona benzetiyorsan der yere. Eğer bensem inşallah dur der. O dur, dur. Zaten bunu göreceksiniz durduğunu. Bakın depremler sıklaşacak ve devam edecek. Mehdi'nin zuhurundan sonra ilmi olarak tespit edin. Bak açık açık söylüyorum. Net olarak duracak depremler. Çok çok nadir, düşük dozlu depremler olacak. Mehdi'nin vefatından sonra da çok büyük bir deprem olacak. Onu da söylüyorum. Çok çok büyük bir deprem. Yani İsa Mesih'in vefatından sonra, Mehdi'nin vefatından sonra yazın bir köşeye görün. Bir şehir yerle bir olacak. İsim vermeyeyim.
Yerle bir olacak. Yani toz toprak kalmayacak. O, o şekilde yerle bir olacak. İsterseler bir yere yazsınlar. Mehdi'nin olduğu yerde de olmaz ama. Hiçbir şekilde olmaz. Bak herkes diyordu. İstanbul diyorlardı. Çok büyük bir depreme doğru gidiyor.
Evet.
İşte sekiz şiddetinde, dokuz şiddetinde deprem olacak. Bütün depremciler hepsi koro halinde.
Evet. Tabii.
Devlet de buna inandı. Yoğun tedbir almaya başladılar. Ya kardeşim dedim. İstanbul'da Mehdi var. Deprem olmaz dedim.
İnşallah.
Bir tek ben dedim bak. Bütün depremci profesörler dediğimi kabul etti sonunda. An meselesi diyorlardı, an. Kabuk kırıldı kırılacak iş bitti diyorlardı. Her an diyorlar. Açın bakın gazete sayfalarını. Aslında ona bir araya getirelim haberleri, bir görsünler.
İnşallah hocam.
Bir tek ben çıktım dedim, deprem olmayacak dedim. Ve deprem olmuyor İstanbul'da. Yani küçük sarsıntı ufak, yani benim onların dediği anlamda, benim dediğim anlamda İstanbul yerinde bir edecek bir deprem olmuyor. Ama açıkça söyleyeyim, Mehdi'nin vefatından, İsa Mesih'in vefatından sonra İstanbul yerle bir olacak. Bak açık söylüyorum. Yani tek bir bina ayakta kalmayacak şekilde yerle bir olacak. Allah o günleri göstermesin Müslümanlara.
İnşallah.
Daha var ona. Ama bir yere yazın. Açık söylüyorum. İnşallah. Yani he, kaçtayız? Ka- kaç yıl diyelim? Yaklaşık altmış yetmiş yıl sonra. Çok çok büyük bir deprem olacak. Yaklaşık yetmiş yıl sonra. Evet. İnşallah. Ha bunu söylesinler depremciler. Bunu diyebilirler. Dediğim doğru. Onun dışında uysal İstanbul. Mehdi'den memnun. Misafir ettiği için memnun İstanbul. Büyük depremde gördünüz, adalara kadar geldi. İstanbul'a dokunmadı. Yer altına girdi deprem. Devam etti, etti. Avcılardan çıktı. İstanbul'a hiçbir şekilde dokunmadı.
Evet.
Bilim adamları bunu açıklayamadılar. Aleni bir mucize olduğu halde aslında o devirdeki birçok mucizeyi açıklayamadılar. Ve örtbas edildi. O devrin ne harika olayları vardı. Ne büyük olayları vardı. Onun örtbas edilmesini insanlar bir düşünsün.
Bakın çok büyük mucizeler oldu o e, doksan dokuzda. Çok büyük mucize oldu. Ve bunlar örtbas edildi. Çok büyük mucizeler örtbas edildi. Halen de örtbas ediliyor. Gizleniyor o mucizeler. Biliniyor. Birçok kişi biliyor.
Evet.
İstanbul'a dokunmaması da depremin çok büyük bir mucizedir. Onu da heyecan ve korkuyla gizliyorlar. Yani bilinemeyen metafizik bir nedenle deprem İstanbul'a dokunmadı. Neden dokunmadığını bildikleri için söyleyemiyorlar.